Sadece de alt betonunu dökeceğim, bir de yan betonları dökeceğim.
Geçişlerini yaptılar.
Evet.
Bu köprü geçiş
Peki sıkı tutun yani bütün detayları, ince işçiliği falan bayramdan sonra bir şey, yani bayrama temiz bir bayramda geçsin bile şurada.
İnşallah. İnşallah başkanım. Taşı vesaire imalatları bitti. Parke imalatına başladı. 9000 metrekare parke var. 2500 metrekaresi tamamladı. Bütün şeylerde şey bitiyor.
Görsel şey de yok.
Tabii. Onda çalışmak lazım.
Görsel.
Olursa uygulama.
Yani proje zaten.
Gemlik'in 120 bin civarı nüfusu var. Gemlik gelişen bir şehir. Özellikle yeni yerleşim alanlarına doğru yeni hastane alanıyla beraber de büyüyen bir şehir Gemlik açıkçası. Dolayısıyla bu güzellikleri ortaya çıkarmak adına da özellikle başta ulaşım olmak üzere bir dizi yatırımların da yapılması gerekiyor. Biz özellikle bu Irmak Sokak Yeni Devlet Hastanesi yolu güzergahında 1700 metrelik bir deremiz var. Dere ıslahıyla alakalı dere içindeki koltuk yükselme amaçlı 2 metre yüksekliğinde şev taşı imalatları gerçekleştirildi Büyükşehir tarafından. Yol hattının 3700 metre bordür, 650 metreküpte beton imalatı yapıldı. 9000 metrekare parke taşı imalatı yapılarak güzergah üzerindeki imalatlar tamamlanacak. Toplamda da KDV fiyat farkı hariç 2,5 milyon TL gibi bir bedel harcamış olacağız burayla alakalı. Çalışmalar nasip olursa Kurban Bayramı'na kadar bütün ince işçiliği detaylarıyla beraber bitirmiş olacağız. Tabii Bu çalışmalar içerisinde yani özellikle Gemlik'le alakalı sanki benim bir ön yargılı davranışım varmış gibi ima edenler için de şunu ifade etmek istiyorum. Çalışmayla alakalı Gemlik Belediyesi'ne de buradan teşekkür ediyorum. 2 adet 22 metre ve 12 metre genişliğinde menfez içinde taban ve yan duvarların beton imalatlarını yaptı Gemlik Belediye'miz. Ve bununla alakalı çok arzu ettiğini de belediye başkanımız, ilçe başkanımız falan zaten söylüyordu ama AK Parti ilçe başkanı, belediye başkanımız ifade etti. Ve kendilerini de bu konuyla alakalı geçen kış başlamıştı çalışmalar ama hava şartları dolayısıyla bir miktar ara vermiştik. İnşallah bitirip Gemlikli insanlarımızın özellikle yeni bir güzergahı olacak burası. Gemlik'teki sakinler bu bölgeyi özellikle havaların güzel olduğu zamanlarda bu görselliği, bu güzelliği hep birlikte yaşayacaklar. Ben Gemliğimize hayırlı uğurlu olması temennisiyle emeği geçen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.